Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 10. sınıflar 1. dönem 2. Almanca yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Bu yazılı sorularına ve daha fazlasına yazılıdayım.net adresimizden ulaşabilirsiniz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuzda bize bazı cümleler veriliyor. Bu cümlelerin hangi mevsimi anlattığını yanına yazmamız istenilmekte. Gelin birlikte ilkine bakalım. Überall sind Schnee und die Kinder spielen Schneeball. Burada arkadaşlar her tarafta kar olduğundan bahsediliyor ve çocuklar ne oynamaktaymış? Kar topu oynamaktalarmış. Bu hangi mevsimde olacak bir ifadedir? Tabii ki de kışın olabilecek bir ifadedir. Bu yüzden de buraya kışın Almancasını yani Winter'i yazmamız gerekmekte. Aynı İngilizce'deki gibi Winter'i buraya yazıyoruz. İkincisine bakalım. Die Sonne scheint und die Kinder machen frei denilmekte. Burada ne deniliyor? Burada da güneş açıyor ve çocuklar tatile çıkıyor anlamında bir cümlemiz vardır. Peki bu hangi mevsimde gerçekleşecektir? Çocuklar tabi tatili yazın olduğundan dolayı buraya da yaz yazmalıyız. Cevabımız Sommer olacaktır. Sommer yaz demektir. 3'e bakalım. Überall sind Blumen und die Kinder fahren Rad deniliyor. Her yerde çiçekler açar ve çocuklar bisiklet sürer anlamında bir cümlemiz var. Bu hangi mevsimde gerçekleşecektir? Bu da ilkbahar mevsiminde gerçekleşecektir. Buraya da Feder'i yazmamız gerekmekte. Buraya da Feder'i yazıyoruz. Sonuncusuna bakalım. Die Bäume sind rot und gelb und die Kinder sammeln Blätter. Ağaçlar kırmızı ve sarıdır ve çocuklar yaprak toplarlar denilmekte. Bu mevsimimizde sonbahar mevsimi olacaktır. Buraya da Herbst'i yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Böylelikle ilk sorumuzu tamamlamış olduk. Devam edelim ikinci bölümümüzde. İkinci bölümümüzde de bize bir metin veriliyor ve bu metinle alakalı doğru yanlış soruları sorulmakta. Öncelikle metnimizi okuyalım. Hallo Beate. Hallo Beate ne demektir? Merhaba Beate demektir. Hallo Sandra. O da cevap olarak Hallo Sandra, merhaba Sandra diyor. Du Beate, Kathi hat am 17. September Geburtstag. Burada arkadaşlar 17 Eylül'de Kati'nin doğum günü olduğundan bahsedilmekte. Und wir wollen devam edecek olursak bir dakika arkadaşlar. Evet. Kadrajı bir ayarlayalım. Evet, daha iyi olacaktır. Tamam, devam ediyoruz. Und wir wollen eine Party organisieren. Burada da parti organize etmek istediklerinden bahsedilmekte. Ardından willst du auch etwas machen? Sen de bir şeyler yapmak ister misin diye sorulmakta. Ja, natürlich. Elbette isterim diye kabul ediyor arkadaşlar. Sonra also dann treffen wir uns morgen zum 12 Uhr in der Kantine. O zaman diyor arkadaşlar saat 12'de kantinde buluşalım diye Karşı tarafa bilgi veriliyor. Ist okay, tschüss bis morgen, tschüss. Tamam, okey, görüşürüz, görüşürüz şeklinde konuşmamız sonlanıyor. Sorumuza gelecek olursak Sandra ruft Beate an deniliyor. Burada Sandra Beate'yi aramaktadır denilmekte. Evet, bu bir telefon konuşması ise eğer Sandra'nın aradığını söyleyebiliriz. Çünkü Sandra teklif eden kişi, çağıran kişi. O yüzden richtig yani doğrudur dememiz gerekecek. İkincisine bakalım. Sandra hat Geburtstag. Sandra'nın mı doğum günü? Hayır. Sandra'nın doğum günü değil, Kati'nin doğum günü arkadaşlar. Kati. Sandra Beat'i doğum günü partisi organize etmeye davet etmekte. O yüzden burası da yanlıştır. False diyoruz. Sonra 3'e bakalım. Kati will eine Party organisieren. Burada Kati bir parti organize edecektir denilmekte. Yanlış. Kati'ye sürpriz bir parti yapılmakta. O yüzden Kati'nin haberi yok. Kati organize etmiyor. Burası da false, yanlıştır. Sandra will eine Überraschungsparty machen deniliyor. Burada da Sandra sürpriz bir doğum günü partisi yapacaktır denilmekte. Evet, doğru. Sandra Kati için sürpriz bir doğum günü partisi organize etmektedir. Bu da gene doğru bir ifademiz. Yani richtig olacaktır. Sonuncusuna bakalım. Sie treffen sich am Morgen in der Kantine. Onlar sabah kantinde buluşacaklar deniliyor. Yanlış olacaktır. Çünkü sabah buluştuklarını söyleyemeyiz. Saat 12'de buluşuyorlar. Saat 12'de öğlen olacaktır. O yüzden sabah denilmesi doğru değil. Saat 12'de buluşacaklar. O yüzden burası da false yani yanlıştır. Devam edelim C bölümümüzde. Burada da wollen fiilini arkadaşlar çekimlememiz istenilmekte. Wollen fiili ne demektir? İstemek anlamındadır. Ve bunu gelin birlikte tüm çekimleriyle beraber şuraya yazmış olalım. Ich, du, er, sie, es diyelim arkadaşlar. Sonra wir ile devam edelim. Ihr ve sie şeklinde yazmış olalım. Bunlar hakkındaki çekimlerini gelin birlikte yapalım. Wollen fiili ich ile çekimlenince will olacaktır. A, ich will şeklinde söylenilebilir arkadaşlar. Bu yüzden bunları bilmeniz gerekiyor zaten. Du ile çekimlersek willst olacaktır. Buradaki will'e st ekliyoruz. Er sie es çekimlenirse will olarak devam edecektir. Wir ile çekimlenirse direkt yalın hali wollen olacaktır. Ihr ile çekimlendiğinde wollt olmaktadır. Z'de ise wollen gene yalın haliyle çekimlendiğini söyleyebiliriz. Bu şekilde söylemiş olalım. Sonra bakacak olursak bakın hiç cümlenin anlamına bilmemize vesaire gerek yok. Sadece öznemize bakalım. Wir var. Wir'da ne yapıyorduk? Wollen'ın direkt yalın halini yazıyorduk. O yüzden buraya wir wollen şeklinde eklememizi yapalım. Anca er, sie, es yerine geçebilecek bir ifadedir. Bu yüzden will'i ekleyelim.
Sonra meine Schwester deniliyor. Ablasından bahsedilmekte. Gene bu da er sie es yerine geçer. Will'i yapıştırdık. Öznemiz ne? Ihr. Ihr'da neyi kullanıyoruz? Wollt. Devam edelim. Öznemiz ne? Du. Du'da neyi kullanıyoruz? Willst. Buraya da willst'i yapıştıralım arkadaşlar. Böylelikle C bölümümüzde tamamlamış olduk. Ve sıra geldi son bölümümüze, D bölümümüz. İlk ifademize baktığımızda Was willst du machen? Ne yapmak istiyorsun şeklinde bir sorumuz sorulmakta. Cevap olarak buna ne diyebiliriz arkadaşlar? Şöyle bir baktığımızda D'ye bakacak olursak Ich will eine Geburtstagsparty machen. Bir doğum günü partisi yapmak istiyorum şeklinde cevap olarak bunu verebiliriz. Burada bakın du'yla soruluyor, burada ich'le cevap veriliyor. Ne yapmak istersin diye soruyoruz. İşte doğum günü partisi vermek istiyorum şeklinde cevaplamaktayız. Biri D ile eşleştirdik. 2'ye bakalım. Wann ist die Party? Burada da arkadaşlar parti ne zamandır diye sorulmakta. Parti ne zaman? Parti arkadaşlar yani ne zaman başladı şeklinde bir ifade olacaktır. Yani partinin saatini, zamanını sormakta. Ve burada biz cevap olarak bakacak olursak ne diyebiliriz? The party is am nokta nokta. İşte parti şu saatte şu zaman başlar şeklinde bir cevabımız olabilir. F'i de 2 ile eşleştirelim. 3'e bakalım. Wo ist die Party denilmekte. Parti nerede diye anlamına gelecektir. Parti nerededir arkadaşlar? Zu Hause die Adresse ist nokta nokta. İşte parti evde olacak, adres de şudur şeklinde bir cevap verebiliriz. 3'ü de A ile eşleştirdik. Was gibt es deniliyor. Orada ne var denilmektedir. Buna cevap verebilmek için de es gibt nokta nokta şeklinde, işte şu var şeklinde cevap vermeliyiz. Yani cümlemiz böyle başlamalı. E'yi de eşleştirelim. Wann fängt sie an deniliyor. Ne zaman başlar diye soruluyor işte arkadaşlar. Burada da şu zaman başlar şeklinde cevap vermemiz gerekiyor. Sie fängt um şeklinde olacaktır. C'yi de yapıştırdık. Bakın Fang'ı görüyorsunuz, Fang'ı görüyorsunuz. Fang'la soruluyor, Fang'la cevap veriliyor. Sonra sonuncusuna baktığımızda Wann ist sie zu Ende? Ne zaman bitecek diye soruluyor. Sie endet um nokta nokta. İşte şu zaman bitecek şeklinde cümlemizi tamamlayabiliriz. B'yi de 6. ile eşleştirelim. Ve son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videonu gösterebilirsiniz. Bu yazılı soruları sizin için yeterli olmadıysa da geçen seneki 10. sınıflar 1. dönem 2. Almanca yazılı sorularımızı da inceleyebilirsiniz. Kanalımızda mevcut. Görüşmek dileğiyle hoşçakalın ve kendinize iyi bakın. Yazılı sorularına da yazılıdayım.net adresimizden ulaşabilirsiniz.